TRT 1 ekranlarında beğeniyle takip edilen Seni Kalbime Sakladım dizisinin başrol oyuncuları Sevda Erginci ve Ekin Mert Daymaz, canlandırdıkları Zeynep ve Civanmert karakterleriyle en çok yorumlanan dizi çifti araştırmasında 203.300 gibi yüksek bir yorum sayısıyla birinci oldu. Seni Kalbime Sakladım dizisinin uyumlu çifti Sevda Erginci ve Ekin Mert Daymaz, aldıkları yorum sayısıyla sosyal medyada zirvede yer aldı. Sevda Erginci ve Ekin Mert Daymaz, dünya çapında takip edilen dizi Worldie platformunun her hafta en sevilen dizi çiftlerinin yorumlarını ölçümlediği The Most Commented Dizi Couple Worldwide'da 18 ila 24 Temmuz 2022 tarihleri arasında en çok yorum alan çift olarak listede birçok dizi karakterini geride bırakarak ilk sırada yer aldı. Güzel bir uyum yakaladılar. İlk bölümü 30 Haziran 2022'de yayınlanan Seni Kalbime Sakladım dizisinde Sevda Erginci ve Ekin Mert Daymaz'ın hayat verdiği Zeynep ve Civanmert karakterleri seyirci tarafından beğeni ve yakın ilgiyle takip ediliyor. Yer aldığı her projede adından beğeniyle söz ettiren Ekin Mert Daymaz'ın başrolü paylaştığı Sevda Erginci ile yakaladığı uyum hakkında sosyal medyada pek çok olumlu yorum yapılıyor. Sevda Erginci'nin önlenemez yükselişi, son dönemin sevilen oyuncularından Sevda Erginci, Seni Kalbime Sakladım dizisiyle yükselişini sürdürüyor. Birçok markadan çeşitli reklam teklifleri alan Sevda Erginci yer alacağı projeleri ve marka işbirlikleri için gelen teklifleri titizlikle değerlendiriyor. Birçok derginin kapak yüzü olarak da takipçilerinin karşısına çıkan Erginci, yılın en iyi genç kuşak kadın oyuncusu gibi pek çok ödülle de başarısını perçinlemeye devam ediyor. Seni Kalbime Sakladım dizisi her perşembe 20.00'de TRT 1 ekranlarında sevenleriyle buluşuyor.